Bugün 2025 model Skoda Kamiq'in direksiyon üzerindeki tuşlarla kadran arasındaki ilişkiyi inceleyeceğiz. Sol parmağımda göstermiş olduğum tuşu uzun bastığımız zaman arama yönlendirme yapabiliriz. Alttaki tuşlarla radyoyu yönlendiririz. Krom tuş ile de ses açma kapamayı yapabiliriz. Görmüş olduğunuz kulakçık F1 şanzıman kulakçıktadır sağda ve solda. Sol tarafta hız sabitleyici cruise kontrol vardır. Göstermiş olduğum sağda üstteki tuş ile şerit takibi açıp kapatabiliriz. Sağdaki krom tuş ile de OK tuşu anlamına geliyor. Aramaları falan kontrol edebiliriz. Ekran üzerinde gerekli ayarlamaları yapabiliriz. Onun altındaki yatay oklar ile de kadranda değişiklikler yapabiliriz. Görmüş olduğunuz gibi istediğimiz modları buradan seçebiliriz. Şu an ben değiştiriyorum. Üzerine tıkladığımız zaman mesela gösterge yok seçtiğim zaman göstergeler otomatikman kaldırılabilir. İstediğimiz verileri seçebiliriz. Sürüş verilerini kaldırmak için de tekrardan Chrome tuşa basıp oradan seçebiliriz. Sağlı sollu olarak istediğimiz gibi bunu ayarlayabiliriz. Artık bu sürüş zevkimize kalmış. Tabi bazı şeyleri kısıtlı. Araç üzerindeki tam istediğimiz şeyleri vermeyebiliyor ekranda. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Daha fazla video ve içerik için yorum kısmında yazarsanız bizler de hem bu konuda bilgi edinir, kendimizi geliştiririz.